Değerli izleyiciler, sevgili yatırımcılar, Tera Yatırım Değerlendiriyor programımıza hoş geldiniz. Şimdi e, çok hızlıca dün neler oldu, haftaya nasıl başladık onunla başlayalım. Şimdi aslında hafta hiç fena olmayan bir başlangıçla e, başlamış olduk. yedi bin yedi yüz seksen dört puandan başladı BIST yüz endeksi ve e, hani her ne kadar Koç e, Holding'deki o biliyorsunuz iptal olan yatırım etkisiyle Koç Holding hisseleri biraz zayıf başlasa da ve e, öğlene doğru biraz bankalar da buna eşlik etse de yine fena olmayan bir görünüm vardı ama öğleden sonra piyasa biraz daha negatif seyre geçti ve e, günü aslında yedi bin beş yüz altmış sekiz puandan kapattı. yüzde iki nokta altılık bir gerileme var. Özellikle bankacılık endeksinde yüzde üç nokta iki gerileme e, endeksin e, bu kadar sert gerilemesine öncü oldu diyebiliriz. BIST otuz tarafında yüzde iki nokta üçlük bir gerileme var. Yine sanayi tarafında yüzde iki nokta sekizlik bir gerileme oldu. Şimdi e, dün en çok BIST otuzda neler geriledi? Çok hızlıca bakacak olursak Alarko'da yüzde yedi nokta sekiz bir gerileme oldu. Kardemir D tarafında beş buçuk, Yapı Kredi Bankası, Tofaş, Odaş, Petkim ve Hektaş bunları izleyen diğer şirketler oldu. BIST otuzda sadece iki hisse artı kapattı. Emlak Konut ve e, Türk Hava Yolları artı kapatan e, hisseler oldular. Şimdi yurt içi tarafta bugün makro tarafta çok e, majör bir veri akışı yok, haber akışı yok, bir beklenti yok ama Amerika tarafında saat dört buçukta TÜFE verisi açıklanıyor olacak. Bloomberg beklentisi aylık yüzde sıfır nokta bir artış yönünde, yıllık bazda da yüzde üç nokta üç e, artış bekliyor Bloomberg'e katılan ekonomistler Amerika'daki e, TÜFE artış oranını. E, yurt içi tarafında dediğim gibi bir herhangi bir e, majör bir e, beklenti yok e, makro tarafta. Ve burada e, tepki aralığını, yani bugün biraz tepkiyle başlamasını bekliyoruz borsanın pozitif manada. E, burada da yine BIST için bir aralık verecek olursak kabaca işte yedi bin dört yüz aşağıda, üstte de yedi bin sekiz yüz seviyesini bir aralık olarak değerlendirebiliriz. BIST'in e, en azından e, yakın vadede hareket edebileceği aralıklar bağlamında. Şimdi H R C tarafına baktığımızda, ha bu arada son noktada şunu da söyleyeyim. Dün hani yurt dışı tarafta da herhangi bir negatiflik yoktu. Yurt dışı piyasalarda iyi kapattı. Sabaha karşı e, Tokyo borsasında da o tarafta da yani Asya tarafında da hafif de olsa bir yükseliş var. E, Avrupa'da da e, Amerika'da da vadeliler hafif yukarı yönlü artı seyrediyor. E, şimdi buradan sektör ve şirket haberlerine geçtiğimizde E, öncelikle şunu da ekleyelim. Ekim ayında yabancı yatırımcı işlemleri açıklandı Borsa İstanbul tarafından ve Ekim ayında yabancı yatırımcılar beş yüz kırk dört milyon dolarlık net satış gerçekleştirdiler. En çok e, alım yapılan, nette en çok alım yapılan yabancılar tarafından hisseler Tüpraş, Aselsan, Enka, Mavi ve Ahgaz. En çok satış yapılan şirketler ise Türk Hava Yolları, Ford, Turkcell, Yapı Kredi Bankası, Akbank olarak sıralandı e, bu dönemde, e, Ekim ayında. Şimdi e, buradan e, şirket haberlerine geçtiğimizde, şirket haberlerinde de e, aslında önce H R C ile başlayalım. Yüzde yarım kadar eksi H R C beş yüz kırk iki dolar seviyesinde. Biliyorsunuz Ereğli için e, günlük trade'ler için takip ettiğimiz, aslında orta vadeli görünümde ortalamalara bakarak değerlendirdiğimiz en önemli parametre. Orada hafif bir gerileme var. Pegasus Ekim ayı yolcu istatistiklerini açıkladı. Ekim ayında toplamda yüzde on üçlük bir his, e, artış var yol toplam yolcu sayısında. E, burada iç hatlar yüzde sekiz artmış, dış hatlarda da yüzde on beşlik bir artış var. Aslında dış hatlardaki yolcu sayısının artması da oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. E, Kocaer tarafında bir e, yatırım haberi var. Burada yüz yirmi bin tonluk yıllık kapasitesini yüzde elli artışla şirket yüz seksen bin tona çıkartmayı planlıyor ve bu yeni kapasitenin de üç ay içerisinde devreye alınması planlanıyor şirket tarafından. Şimdi son haberde e, Alarko Holding ile ilgili. Alarko Holding'in e, ana hissedarlarından Dalia Gari dün dört milyon üç yüz elli bin notluk Alarko hissesi kaydettirdi M K K'ya ve bu tutarda toplam Alarko Holding'in e, kabaca e, ödenmiş sermayesinden, toplam sermayesinin yüzde birine işaret ediyor. Hatırlatmak gerekirse Dalia Garih'in toplamda altmış bir nokta bir milyon lot Alarko hissesi var ve Alarko'da yüzde on dörtlük bir pay sahibi kendisi diyerek şirket haberlerinde e, bu şekilde yorumlamış olalım, e, üzerinden geçmiş olalım. Şimdi çok hızlıca sorulara geçiyorum. E, Hemen bakalım, e, çok kısaca ben de bir e, dosyalarımı açayım. E, Arsan'ı sormuşsunuz, ona çok hızlıca bakacağım. E, sonrasında e, çimento sektörünü sormuşsunuz Ahmet Bey. Çimento sektöründe şöyle bir durum var. Şimdi yılın en iyi çeyreği aslında üçüncü çeyrekti baktığımızda finansallar gördüğümüz kadarıyla ve o geride kaldı. Bundan sonraki dönemde kış ayları biraz daha böyle çimento işi için biraz daha böyle yavaşlayan dönemler olur. Büyüme hızları biraz daha yavaşlar ama gelecek sene itibaren tekrar bu trendler devam eder. Tabii e, burada çimento şirketlerinin karlılıkları da çok iyi. Çünkü fiyatlar çok iyi baktığımızda, volümler iyi, e, marjlar da iyi geldi bu dönemde. Ama günün sonunda aslında birçoğu da fiyatların, e, yani piyasadaki fiyatlar da, hisse fiyatları da bu pozitifliklerin birçoğunu fiyatlamış gibi duruyor diye düşünüyoruz Ahmet Bey. E, Arsan'a hızlıca bakalım.
E, Arsan tarafında e, yüz altmış dokuz milyon T L karlılık var e, üçüncü çeyrekte. E, yıllık bazda değişim yüzde yüz yirmi bir seviyesinde ve e, şirketin F K'sı iki nokta sekiz düzeyinde. Yani tabii direkt F K'ya baktığımızda e, burada bir ucuz olduğu gözüküyor. Yani biraz böyle cazip bir seviyede duruyor. Ama burada e, FAVÖK çarpanı biraz pahalı. Çünkü FAVÖK tarafında e, bir zarar var. E, üçüncü çeyrekte eksi görüyorum. Yani bir çarpanda ucuz, bir çarpanda pahalı gözüküyor. O yüzden hani böyle ikilemde kalınan süreçlerde açıkçası bunu biraz daha nötr olarak yorumlamak daha doğru olur diye düşünüyorum Arsan tarafında. Ee, Mustafa Bey, Tüpraş'a bakalım. Tüpraş tarafında zaten orada beğenmeye devam ediyoruz. Şirket e, bu son dönemdeki volatiliteyi de çok iyi atlattı bu arada. Yani yüz otuzlara kadar gerilemişti. E, kar açıkladıktan sonra üçüncü çeyrek karından sonra şirketin hissesi tekrar yüz elliler seviyesine ulaştı. O tarafta pozitif trend devam ediyor. Astor e, oldukça iyi bir bilanço açıkladı. Karlılık yüzde iki yüz on iki oranında arttı yıllık bazda. E, ama tabii bir mevcut çarpanları da birçok pozitifliği içerdiğini söyleyebilirim sizlere. E, çok hızlı Nibaş'a bakalım. E, Nibas tarafında da şöyle hemen yazalım. E, Nibas tarafında da tabii orada karlılık e, çok düşük seviyelerde ve çarpanları çok pahalı. Açıkçası çok ucuz değil Nibas, onu söyleyebilirim sizlere. P R K P'a bakalım hızlıca. P R K tarafında da orada karlılık iyileşiyor diye görüyorum. E, tabii çarpanları birçok pozitifliği fiyatlamış gözüküyor bu arada. O yüzden birazcık böyle e, nötr olarak düşünmek lazım P R K P'la ilgili e, görüş olarak diyebilirim sizlere. E, Batı Söke'ye hızlıca bakalım. E, Batı Söke'nin üçüncü çeyrek finansallarını da zarar görüyorum. Operasyon karlılığı iyi şirketin ama burada çok ciddi bir finansman gideri var. Yani bu şirketin e, şöyle söyleyeyim size, benim hesapladığım net borcu şirketin piyasa değerinin yüzde yetmiş ikisi, yani neredeyse piyasa değerinin üçte ikisi kadar bir borç var şirkette. E, borç yükü fazla olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu bir önceki çeyrek çok daha fazlaymış ağırlık olarak. O yüzden bu borcun biraz daha azalması lazım ki daha sağlıklı yorum yapalım Batı Söke için. Yoksa onun dışında operasyonları gayet iyi gidiyor. E, Adnan Bey, Mavi sormuşsunuz. Çok hızlıca ona da bakalım. Mavi bu arada e, oldukça iyi bir şirket. Çok iyi yönetiliyor. Onun üçüncü çeyrek finansalları henüz açıklanmadı bu arada. Neden açıklanmadı? Çünkü onların yıl bitimi Aralık sonu değil, Ocak sonu. Dolayısıyla hep bir ay gecikmeli açıklıyorlar sonuçları. E, ama günün sonunda Mavi hala büyüme trendlerini çok kuvvetli derecede sürdüren ve çarpanları çok pahalı olmayan, e, oldukça iyi yönetilen bir şirket. E, A bir Capital'e bakalım. E, A bir Capital'de de e, şirketin karlılığında bir büyüme yok. Yani operasyon performansı biraz iyi ama karlılıkta büyüme yok. Çarpanı da çok pahalı değil ama kar momentumu yok. O yüzden bu noktada biraz daha nötr kalmak daha doğru olur bu şirkette. E, Koç Holding tarafında Mahir Bey dün açıkla, daha doğrusu hafta sonu açıklanan bir haber vardı biliyorsunuz. Bu e, batarya üretim tesisi planlıyorlardı. E, Koreli L G ve Amerikalı Ford Motor Company ile Ankara'da kurmayı planlıyorlardı. Hatta çok hızlı faaliyete geçip işte yatırıma başladı. İşte iki bin yirmi altı yılında ilk kapasitenin devreye alınması planlanıyordu ama o yatırımdan vazgeçildi. Biraz da bu moral bozukluğu yarattı ama sonuçta Koç her zaman Koç'tur. Baktığımızda hani bu yatırım biter, başka yatırım başlar vesaire. Hani o yüzden e, ben bunun etkisini çok uzun süreceğini düşünmüyorum Koç Holding özelinde. Çünkü e, Koç zaten çok iyi yönetilen e, Türkiye'deki en büyük holdinglerden bir tanesi ve e, iskontolu da işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Net aktif değerine göre. E, Ramazan Bey, Ereğli tarafında e, oradaki e, birazcık zayıf seyir devam ediyor. Yani H R C fiyatları istediğimiz gibi toparlamadı açıkçası bu dönemde de. Ama tabii Çin tarafında bazı teşvikler var biliyorsunuz. Özellikle demir cevheri fiyatlarında bir toparlanma var. Ya bu hep şöyle oluyor. Demir cevheri fiyatlarında istikrarlı bir toparlanma başladıysa bu gecikmeli de olsa H R C fiyatlarına, yani nihai ürün fiyatlarına da yansıyor. Ama bu biraz daha vakit alacak gibi duruyor. Hani o kadar sabrınız varsa hani beklemeniz makul olur diyebilirim sizlere. E, Viop tarafı e, henüz Viop'ta veri gelmedi. Benim ekranımda göremiyorum açıkçası. Ama yatay açıyor gibi görünüyor. Şu an geldi. sekiz bin üç yüz otuz üç, yani sıfır virgül yirmi dokuz artı açtı Viop tarafı. E, güne hafif olumlu başlayacağız gibi duruyor mevcut e, fiyatlamaya baktığımızda. E, hemen Aydem'e bakalım. E, Aydem tarafında yedi yüz milyon liraya yakın bir zarar var üçüncü çeyrekte. Tabii operasyon performansı yine hafif iyi ama özellikle finansal giderleri çok büyük bir etki yaratmış e, zarar üzerinde. Yani mevcut durumda e, şirketin çok uzun vadeli bir borcu var baktığımızda ve e, mevcut e, elektrik üretim portföyü hidro ağırlıklı. E, hidro ağırlıklı olunca tabii yani su seviyesi vesaire çok önemli oluyor biliyorsunuz bu dönemde ama hani şirket bunu tabii e, güneş, işte rüzgar gibi e, noktalara evriltirse önümüzdeki dönemde daha iyi olabilir ama mevcut durumda hani çok böyle ucuz gözükmediğini söyleyebilirim sizlere ama Aydem iyi yönetilen bir şirket, iyi yönetilen şirketlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Diğer yandan e, Aksa Akrilik soruyorsunuz sanırım Hasan Bey. E, Aksa Akrilik tarafında da dokuz yüz sekiz milyon T L kar vardı. E, aslında beklentinin altında gibi gözüküyor ama operasyon performansı tam beklentiler dahilinde gelmiş. E, şirket tabii çok pahalı değil mevcut fiyatlardan. Orada tabii yanlış hatırlamıyorsam kapasite arttırma planı falan da vardı şirketin ama çok en son yakın dönemde bakmadım şirkete. E, bunların yaptığı iş, Aksa Akrilik'in yaptığı iş biliyorsunuz akrilik fiber üretiyorlar ve karbon fiber üretiyorlar Dovaxa aracılığıyla. Akrilik fiber tarafında e, dünyadaki işte en büyük kapasitelerden bir tanesi zaten Aksa Akrilik'te. Orada bir kapasite arttırması tabii şirketin gücünü arttırır önümüzdeki dönem için. E, Dovaxa tarafında da orada biliyorsunuz uzun bir vakit aldı şirketin başa başa ulaşması. Ama hani o tarafta da yeni siparişler hani alındı en son dönemde de bir e, yani birkaç yıl, son birkaç yıl içerisinden bahsediyorum. E, o tarafta da hani işler fena gitmiyor diye biliyorum. Zaten bunu nereden görürüz? İşte e, Öz kayn bu e, öz kaynak yöntemiyle e, konsolide edilen şirketlerden elde edilen karlılıklar tarafında gelir tablosunu siz de görebilirsiniz. Orada da hafif bir karlılık söz konusu üçüncü çeyrekte. E, baktığımızda iyi yönetilen e, mevcut faaliyette bulunduğu sektörde de önemli bir kapasite gücüne sahip güçlü bir şirket ama kısa vadede pozitiflik olur mu? Açıkçası orada hani onların da sattığı ürün var biliyorsunuz. Et, Ekrutov deniliyor. İşte maliyetleri akronitril, o da Petkim tarzı petrokimya şirketinin ürettiği bir ürün. E, günün sonunda oradaki marja da bakmak lazım. O taraftaki açılma olursa daha iyi olabilir şirket diyebilirim. E, ama ona bakmadım yakın zamanda. Kemalettin Bey bankalar ne olacak diye sormuş. Ya bankalar ucuz baktığımızda Kemalettin Bey, ama tabii bankaları etkileyen e, birçok faktör var. Yani bir sanayi şirketini etkileyen atıyorum X birim faktör varsa bankaları etkileyen on X birim faktör var. O yüzden hani makro taraf var, sektörel düzenlemeler var, işte ne bileyim birçok böyle nokta bankacılık sektörünü etkiliyor. O yüzden bankalar bu nedenle biraz volatil ama günün sonunda bankalar ucuz. Hani ucuz hiçbir şey zaten mevcut fiyatında kalmaz. Yani potansiyel olan ucuzlardan bahsediyorum. Yani bir şey sonsuza kadar da ucuz kalabilir. Çünkü bir potansiyeli yoktur ama bankaların potansiyeli var. E, günün sonunda illaki bir gün e, hak ettikleri değere ulaşacaklardır diye düşünüyorum. E, Müslüm Bey, Pegasus ve Türk Hava Yolları'nı sormuşsunuz. Türk Hava Yolları bir e, Airbus'ta görüşünü açıkladı. Yeni uçak devralımı için biliyorsunuz. O tarafta dün e, şirket oldukça iyi bir performans gösterdi göreceli olarak. E, onun iyi olması beklenebilir. En azından Türk Hava Yolları hissesi için bir can suyu oldu. Son dönemde çok e, zayıf performans göstermişti. Aslında üçüncü çeyrek çok iyiydi şirketin baktığımızda. İşte Ekim ayı yolcu trendleri iyi gidiyor. dördüncü çeyrek iyi başlangıç yaptı bizce. Üzerine de Airbus'ta geldiğinde aslında e, bunların hepsi pozitif bence Türk Hava Yolları için. Pegasus için de benzer durum söz konusu. Pegasus tarafında da e, Ekim ayı yolcu trendleri şimdi biraz önce size bahsettim. Oldukça iyi ve yurt dışı yolcu sayısı nedeniyle iyi. Bunun günün sonunda bunun yansıması tabii ki de pozitif olması lazım şirketin finansalları özelinde. Ee, çok teşekkürler Ahmet Bey. Ee, Ergun Bey size de çok teşekkür ediyoruz. Arçelik tarafında e, Arçelik tarafında biraz daha nötr bakıyoruz açıkçası. Neden nötr bakıyoruz? Çünkü e, şirket mevcut piyasa değeriyle aslında birçok pozitiflikleri fiyatın içerisinde yer alıyor diye düşünüyorum. E, karlılık momentumu da tabii operasyon kar tarafı iyi ama gün sonunda baktığımızda daha iyi olması gerekir ki bu piyasa değerini daha böyle güçlü bir şekilde hak etsin diye düşünüyorum. Buradaki en önemli nokta şu: birincisi e, Avrupa pazarındaki toparlanma ve euro doların seyri çok önemli. İkincisi de emtia fiyatları, yani hani biz Tüpraş için baktığımız işte e, petrol fiyatları, işte petrokimya fiyatları ve e, günün sonunda demir çelik fiyatları, H R C fiyatları aslında Arçelik için bir maliyet olduğunu söyleyebilirim sizlere. O yüzden onların da seyri şirketin önümüzdeki dönem için seyrini çok çok ciddi oranda etkiler diye düşünüyorum. E, burada en büyük nokta Avrupa pazarındaki işlerin iki bin yirmi dörtte toparlama ihtimali. Hani o yönde bir çok majör bir sinyal almıyoruz. Alırsak zaten bunu da sizlerle hemen paylaşıyor oluruz diyerek ben de şimdi sözlerimi toparlayayım. Saat dokuz buçuk oldu. E, Viop'ta e, sekiz bin üç yüz yirmi yedi seviyesinde şu anda yirmi, evet, yirmi yedi seviyesinde işlem görüyor.
E, çok teşekkürler dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum.